Kanka ya, canım o kadar çok sıkılıyor ki hiç müşteri gelmiyor. Aynen kanka ya. Aa, bir müşteri he? Acaba çilek butiği burası mı? Aa, evet efendim, burası burası. Ne istemiştiniz? Ne istemiştim? Her şey. Peki hemen size şey yapayım. Butiği alayım. Peki butiğe gidelim. Butikte böyle ojelerimiz var, takılarımız var. Bir de saç tokalarımız var. Ben ilk önce oje beğeneyim. Ojelerden ben bunu beğendim. Bir de bunu beğendim. Onları alayım. Peki. Hemen koyalım. Başka? Şunu alayım ben, pembe. Şurada. Maviyi de alayım peki. Ay, düşüyorum. Ben de bugün sakarlık tuttum. Kolye almak ister miydiniz? Evet. Hangi kolyeden? Şu elbisenin üzerindeki kolyeden alayım. Peki hemen gidip getireyim ben size. Ay, bu kadının da istekleri bitmiyor. Pardon, ne dediniz? Hiçbir şey, hiçbir şey. Bu kadar mı alışverişiniz? Yarın tekrar geleceğim. Peki. Benim bugünlük alışverişim bu kadar. Peki hala. Ay, getireyim. Gidelim. Oraya çek, oraya çek. Ay, şöyle getireyim. Ben hemen cupcake almak ister miydiniz? Yok. Ay bir dakika, ayakkabım çıktı. Ben şu kalıpta istiyorum. Şunu da istiyorum. Peki hemen şey yapalım. Şurayı tartar mısın? Peki hemen şey yapayım. Şunu ay ayağa kalkayım da. Ay. Bip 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 bip. Toplamda 54 lira 50 kuruş. Hemen vereyim. Vay, ama da pahalıymış ürünleriniz. Sağ olun. Bu da parasını, sağ olun. Hemen şunları paketleyelim. Ben şurada oturayım biraz. Heh, peki. Hemen oturun. Ben de hemen şunları paketleyeyim. Alayım. Ay, bu kadın da ne kadar rahatmış. Ne kadar rahat. Ay şu takıntı gitmedi. Git. Duyamadım efendim, bir şey mi dediniz? Ay yok yok, niye diyeyim ki? <laughs> Duymadım Manyak karı. Ay. Ne kadar da sakar bir kadın. Sakar değilim ben efendim. Ha, ben demedim herhalde siz. Hayal görüyorsunuz. Hı, evet, hayal görüyorum. Şu aralar bende çok hayalperestlik var. Şimdi ben onu hayal edeceğim ya Allah Allah. Neredeymiş? Heh. Evet efendim, buyurun. Oh, sonunda. Gidebilirim. Ay, şunu takamadım. Hoşçakalın. Ay, kadından da kurtulduk. Vallahi kapatsaydık daha iyi olacaktı. Aynen kanka, aynen, aynen, aynen. Kapat, kapat, kapat. Sen kapat, kapat. Dur, kapat. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. İstek videolarınız varsa da söyleyin. Hoşçakalın. <laughs>